Bugün alay ve ala ile allandıra pullandıra okuyoruz. Muhammed Esed meşhur Kur'an Mesajı isimli eserinde ve ma mena'ana en nursile bil ayati illa en kezzebe bihel evvelun ayetini tefsir ederken bizi mucizeler göndermekten alıkoyan şey evvelkilerin bunları yalanlamış olmasından başka bir şey değildir. Ayetini tefsir ederken e, yani bir Müslümanın aklı başında, şuuru yerinde bir Müslümanın e, ağzından dökülmesi, kaleminden dökülmesi mümkün olmayacak şeyler söylüyor. Ve diyor ki Allah Teala baktı ki ben evvelki peygamberlere mucizeler gönderdim, mucizeler verdim ama bu kavimlerinin, muhataplarının onları yalanlamasından başka bir işe yaramadı. Bu mucize vermek işe yaramıyor. Bunun üzerine son peygambere mucize vermekten vazgeçti. Şimdi bir Müslümanın ağzından, irfanından, kaleminden böyle bir şeyin dökülmesi mümkün müdür? Böyle bir ilah, böyle bir tanrı Rabbul Alemin olabilir mi? İlmi mutlak, kudreti mutlak, adaleti mutlak. Rabbul Alemin olabilir mi? Olamaz. İnsanlığı deneme tahtası gibi görmüş, kendisi de ne olacağını çok bilmiyor. Hele bunlara bir mucize vereyim, bakayım ne olacak demiş. Mucize vermiş, bakmış ki ters tepiyor. Bundan vazgeçmiş, artık mucize. Arkadaşlar işin adını koyalım. Hiçbir entelektüel endişeye, ilmi bilmem neye falan. Bu küfürdür. Bunun adı küfürdür. Benim inandığım, bu ümmetin inandığı, Kur'an'ın tanıttığı, Efendimizin tebliğ ettiği Rabbul Alemin bu değil. Ama biz bunu bugün okuyoruz. Bunu bugün alay ve ala ile allandıra pullandıra okuyoruz. Ne muazzam, ne muhteşem bir tefsir diye okuyoruz. Propagandasını yapıyoruz. Buna itiraz etme mecalimiz tükenmiş çünkü. Bizde bu bilinç durumunu, bu algı durumunu oluşturan şey bizatihi modernitedir. Az önce de söyledim. Muhtelif ilim dallarına yansımış olan, sirayet etmiş olan en temel arıza da budur. Artık bu ümmet bakın bu dönemde e, tarihin başka hiçbir döneminde yapmadığı bir şey yapıyor. İslam'da hükümlerin esnekliği, değişkenliği, ahkamın değişmesi, sabit din, dinamik şeriat, fıkıh başka, din başka. Böyle şeyleri konuşmaya başladık biz. Ne arıyoruz? Bu, bu bakış açısı, bu e, hareket noktası bizi nereye götürecek?
Bunun bizi götüreceği şey modern değerlerin, modern dünyanın itiraz etmeyeceği bir din. Başka bir yere götürmez bu bizi. Çünkü hedefi orası bunun. Ee, oraya varmak üzere yola çıkmış bu ideoloji. Hangi e, perspektiften bakarsanız bakın, mesele bu.